Denizli Cerrahi Hastanesi doktorlarından nöroloji uzmanı Doktor Fatma Efendizade distoni hakkında önemli bilgiler verdi. Uzman Doktor Efendizade özellikle boyunda başlayan istemsiz hareket bozukluklarına değindi. Başta ve boyunda duruş bozukluklarına neden olan bir hastalık olan distoni ile ilgili açıklamalarda bulunan nöroloji uzmanı Doktor Fatma Efendizade hastalığın nedenlerini şöyle açıkladı.
Biz daha çok herhangi bir nedeni olmayan servikal distoni hastalığını görüyoruz. İkincisi, herhangi bir nedene bağlı olan distoni hastaları ise daha çok travmaya bağlı ve kullanılan nöroleptik ilaç dediğimiz psikiyatride kullanılan ilaçlara bağlı ortaya çıkan servikal distoni hastaları. Servikal distoniyi nasıl anlarız? Hastaların genelde başında anormal, başta ve boyunda anormal duruş şekli oluyor. Bu duruş şekillerinden en çok 4 tane duruş şeklini görüyoruz. Başın yana dönmesi, öne eğilmesi, arkaya eğilmesi ve yana yatması şeklinde duruş bozukluğu görüyoruz. En çok gördüğümüz başın yana dönmesi şeklinde oluyor. Buna tortikolis diyoruz.
Distoni hastalığının en sık 50'li yaşlarda görüldüğünü vurgulayan Doktor Fatma Efendizade, belirtilerin el, boyun titremeleri olduğunu vurguladı.
Servikal distoni hastalığı en çok 40 ila 70 yaş arasında ortaya çıkar. En çok 50'li yaşlarda görüyoruz. Hastalığın başlangıcı anidir. Ani gelişen hastalar genellikle boyunda ağrıdan ve kasılmadan ve başta eğilmeden şikayet ederek gelirler. Ve bazı hastalarda da ellerde ve boyunda da başta da titreme görülüyor.
Nöroloji uzmanı Doktor Fatma Efendizade hastalığın tedavi yöntemlerini şöyle aktardı.
Servikal distoni hastalığının maalesef kesin bir tedavisi yok. Bazı ilaçlar var, kullanılan ilaçlar günümüzde ama bu ilaçlarda yan etki nedeniyle kullanımı sınırlı oluyor. O yüzden servikal distoni hastalarına biz genellikle botulinum toksin enjeksiyonu tedavisi öneriyoruz. Botulinum toksini o kasılmakta olan, fazla kasılmakta olan kasın kasılmasını azaltarak hastanın başındaki ve boynundaki duruşun, ağrıların, titremenin belli bir oranda azaltıyor. Yapılan çalışmalar bu oranın %60, %80 kadar olduğunu göstermektedir. Botulinum toksin enjeksiyonunu 3-4 ayda bir tekrarlıyoruz. Bu şekilde hastalar uzun dönem günlük hayatlarına normal devam edebilmektedirler. Yan etki oranı da çok düşüktür botulinum toksin enjeksiyonunun. Sadece enjeksiyon yerinde ağrı görülebiliyor. Bazı hastalarımızda da eğer doz fazla yapılırsa ya da daha sık aralıklarla yapılırsa yutma güçlüğü veya boyun kaslarındaki zayıflık görülebiliyor ama bu yan etkileri çok nadir görmekteyiz.